Yetkili satıcı, servis çalışanları ve yurttaşlarımız için hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet etmek isterim. <clears throat> Bugünkü birinci maddemiz divanın teşkili, açılışı ve toplantı başkanlığı oluşturulması için bir önerge var yanılmıyorsam.
Önergeyi okuyorum. Toplantı başkanlığına Sayın Hasan Hüsnü Güzelöz'ün seçilmesini ve toplantı tutanağının pay sahipleri adına toplantı başkanlığı tarafından imzalanması ve bununla yetinilmesi için yetki verilmesini onayınıza sunarım. Doğuş Holding Anonim Şirketi Vekili Hisar Toprak.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Online'da değil mi beklememiz lazım? Red oyu var mı? Kabul etmeyenler? Yok. Efendim? Bir muhalefet şerhi var ama kabul edilmiştir. Bir muhalefet şerhiyle mi diyebiliriz? Kabul edilmiştir bir muhalefet şerhiyle. Evet, hayırlı olsun Hasan Bey. O zaman sizi kürsüye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi açın. Sayın Bakanlık Temsilcim, Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız, üyelerimiz ve çalışma arkadaşlarımız ve sayın ortaklarımız, teveccühünüze teşekkür ederim. Ben de Sayın Engin Kaya ve Sayın Kerem Talih'i toplantı başkanı olarak görevlerini atıyorum. Engin Kaya aynı zamanda oy toplayıcı ve elektronik genel kurul sistemi kullanmak üzere atanmıştır. Evet. <clears throat> Ha, o mu alıyor, onu alalım. Evet, ikinci maddeye geçiyorum efendim. Maddemiz bilançoda bulunan kar dağıtımı yapılabilir nitelikteki kaynaklardan nakit kar payı dağıtılması hususunda yönetim kurulu teklifinin görüşülmesi ve karara bağlanmasıdır. Bu konuda lütfen yönetim kurulu kararı niteliğindeki önergeyi okur musunuz?
Tabii Hasan Bey, önerge, kar dağıtım politikamıza uygun şekilde karlılık ve finansal yapımız dikkate alınarak pay sahiplerimizin menfaat ve beklentilerinin karşılanması, sürdürülebilir ve olabildiğince karlı kar payı dağıtımı ilkemizin devamının temini bakımından bilançoda bulunan kar dağıtımı yapılabilir nitelikteki kaynaklardan net 1 milyar 250 milyon liranın ortaklarımıza payları oranında nakden dağıtılmasına ve kar payı ödemelerine 24 Kasım 2023 tarihi itibariyle başlanmasına ilişkin teklifi Onayınıza sunarız. Doğuş Otomotiv Servis ve Ticaret AŞ Yönetim Kurulu.
Bu konuda söz almak isteyen ortağımız var mı efendim? Görüş bildirmek isteyen, elektronik ortam veya fiziken. Söyler misiniz? Var.
Var. Var mı? Şu anda ona bakamıyorum ekranda.
Ha, şeyde toplamda çıkacak, onu söyleyelim.
Tam da buradan söyleyebilir misin lütfen?
Var. Yalnız şeyi söyleyeyim, bilgi olarak size sunayım. Biraz önceki başkanlık seçiminde muhalefet oyu, yani red oyu kullanılan %0.00 1715 gibi çok küçük bir rakam. Evet, bir bile değil. Rica ederim. Kabul %99.998. Var mı elektronik ortamda bu arada görüş bildiren?
Bunu oylarsak orada çıkacak ama şu anda oylayamıyoruz.
Bununla ilgili. Ondan sonra tamam. Peki o zaman siz bakarken ben burada oylamaya başlatayım. Kabul edenler, kabul etmeyenler. Evet, burada kabul edildi. Başlatalım. <clears throat> Hı? Hı. Bir ara bildirirsiniz onu. Zaten o genel bir bilgilendirme olacak. Ne zaman öğrenirseniz söylersiniz. Peki.
Elektronik ortamda 18 milyon oy var.
18 milyon oy var. Evet. Efendim kabul %99.998. Red oyu biraz önce söylediğim aynı orandadır. Dolayısıyla kar payımı dağıtımına ilişkin yönetim kurulu önergesi kabul edilmiş efendim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, son madde dilekler ve kapanış. Bu konuda görüş almak isteyen, görüşlerini, dileklerini serdetmek isteyen buyurun efendim. İsminizi söyler misiniz?
Mert Varçin.
Mert Varçın.
Varçin.
Peki buyurun.
Şirket önümüzdeki dönemde hisse geri alımı yapacak mı?
Sesiniz yankılandı.
Şirketin önümüzdeki dönemde hisse geri alımı planı var mıdır?
O konuda benim cevap verme imkanım, hakkım yok. Bu noktada Kerem Bey'e CFO olarak görüşünü sunalım.
Merhaba, şu aşamada böyle somut bir planımız bulunmuyor.
Sayın Başkan Hamza İnan, Sayın Başkan, değerli divan üyeleri, Sayın Hazırım, sizleri saygıyla selamlarım. Başkanım açık şeffaf bir şekilde, gerçi olağanüstü olduğu için kısa sürüyor zaten. Şeffaf bir şekilde yönettiği için her zaman sizlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii temettü verdiğiniz için size teşekkürden başka bir şey söyleme düşmez. Ama arkadaşımın dediği gibi hissemiz hakikaten layık olduğu bir yerde değil. Ben açık konuşayım, eski yatırımcıyım. 4 sene önce gelmiştim. Bir de bu sene geldim, şimdi geldim. Doğrusu biz bedelsiz bekliyoruz. Çünkü hissenin layık olduğu bir yerde olması gerekir. Bu konuda inşallah düşünceleriniz vardır. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun toplantının şirketimize, biz paydaşlara, ülkemize hayırlı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz. Samimi dileklerinize, düşüncelerinize teşekkür ederiz. Sizi zaten daha önceki şirket genel kurullarımızdan da tanıyoruz. Hoş geldiniz tekrar. Elbette piyasa şartlarına göre umarım arz ve talep dengesinde fiyatlandırmada. Şöyle, şimdi duyuluyor mu? Ha. Tabii siz de tüm ortaklarımız gibi biliyorsunuz. Sonuçta bu bir arz ve talep meselesi. Piyasada oluşan şartlara göre biz de sizlerle birlikte piyasayı hem ekonomik şartlar hem yurt içi yurt dışı konularla bağlantılı bütün borsanın bu konuda bağlantısıyla oluşan neticelerini izliyoruz. Onun için temennimiz elbette tabii ki bu noktada ortaklarımızın beklentisinin piyasada karşılanmasıdır. Rica ederim. Başka var mı genel kurulum? Yok. Efendim katılımınıza çok teşekkür ederiz. Pardon. Nedir onu okuyalım. Ha. Karlarla birlikte kar dağıtımlarının artarak devam etmesi temennisiyle genel kurulun hayırlara vesile olmasını dilerim diyor ortağımız. Teşekkür ediyoruz. Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Samimi dilekleri için. Ben de müsaadenizle toplantıyı sonlandırıyorum. Tüm ortaklarımıza şirket yönetimimiz adına sevgi ve saygılarımızı sunuyorum. Sağlık ve esenlik dolu günlerde tekrar yine güzel genel kurullarımızda görüşebilmeyi diliyorum efendim. Teşekkür ederim. Ve bu vesileyle güzel bir yeni yıl diliyorum tüm ortaklarımıza ve tüm katılımcılara.
Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun.